2019 Mayıs ayı itibariyle DAKA projesi kapsamında ilçemize atölyeler kuruldu. Bu atölyelerden bir tanesi de ahşap atölyesiydi. Ahşap atölyesi sadece bizim okula kuruldu. Ahşap atölyesi kurulduktan sonra bizlere, öğretmenlere eğitimler verdi. Bu öğretmenlerden bir tanesi de benim. Çocuklarımla gerek yaz kurslarında olsun, gerek hafta sonları kurslarında olsun, burada toplanıp gruplar halinde eğitimlerimizi yapıyoruz. Şunu gördüm, öğrencilerim ahşapla ilgilenmeye başladıktan sonra ciddi anlamda ders başarısı düşük olan öğrencide bile yükseliş gözlemledim. Onun dışında daha bir istekli katılıyorlar atölyemize.
Atölyenin her okulda olabilmesini isterdim açıkçası. Çünkü burası tam bir fabrika gibi düşünebiliriz. Aslında küçük bir marangozhane burası. Eğitimlerimizi sadece ahşabı işlemek üzerine yapmıyoruz zaten. Diğer derslerin konularıyla bütünleştirerek eğitimlerimizi yapıyoruz. Mesela bir tane uçak yaptıkları zaman biz makineler hakkında bilgiler veriyoruz. Uçak nasıl uçar, dengede nasıl durur bilgilerini verdikten sonra uçak tasarımına başlıyoruz. Öğrencilerin burada keyif aldığını düşünüyorum. Biz burada aslında bir saat diye başladığımız eğitimi bazen 3-4 saat sonra zorla sonlandırabiliyoruz. Çünkü zaman nasıl geçtiğinin farkında bile değiliz. Her okulda olabilmesini isterdim bu atölyenin. Çalışmalarımızı yapmaya başladıktan sonra öğrencilerimizin el becerilerinin geliştiğini birebir gözlemleme şansımız oldu. Hani bir de daha öncesinde ders arasında öğrencinin keşfedemediğimiz yönlerini de bu atölyede yine keşfettik. Her seferinde 12 öğrenciyle atölye çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu atölye çalışmalarımızı yaptıktan sonra işlenen ahşaplar nereye gidiyor? Bir kısmını atölyemizde sergiliyoruz. Bir kısmını öğrencilerimizin kendilerine götürmesi için izin veriyoruz. Yine bir kısmını oyuncak alabilecek durumda olmayan ailelerin çocuklarına hediye olarak veriyoruz. Öğrenciler bu çalışmaları yaparken işbirliği içinde gidiyorlar çalışmalarına. Yani biri boyuyor, biri zımparasını yapıyor, biri delmesini yapıyor, biri gezmesini yapıyor. Sadece ben diye işlerini yürütmüyorlar. Burada da bunun faydasını fazlasıyla gördük. Ayrıca makineler tehlike arz etmiyor. Hani öğrencinin elini kaptırması gibi bir durum söz konusu değil. Güvenle çalışıyoruz burada. Zaten öğrencilerin gözüne bir şey kaçmasın diye gözlükler kullanıyoruz. Onun dışında önlükler kullanıyoruz. Çünkü ahşapla çalışıyoruz, boyayla çalışıyoruz ve kıyafetlerimiz her seferinde tabii ki toz duman içerisinde kalabiliyor. Ama burada aldığımız keyfe değer mi derseniz değer. Yaptığımız çalışmalardan bir kısmını dolaplarımızda sergiliyoruz. Bunlardan işte tren yaptığımız oldu, klasik hayvanlardan gidecek olursak filler yaptık, zürafalar yaptık. Onun dışında öğrencinin hayal gücüne dayanarak kalemlikler, peçetelikler, kitap ayraçları, evler, çerçeveler, mini evler oluyor, dekor evler, minyatür yapılan. Onları da yapıyor öğrencilerimiz. Yani hayal güçlerine katkısı çok fazla oldu.
Kendine yeni bir topaç getirişimizi önce arka tarafına şu tornavidamızı sokuşturuyoruz ki dönmesin. Şu tutuyoruz. Tam birbirinin zıttı yönde. Birbirinin zıttı
İlk başta buraya hani başlayınca heyecanlandık. Çünkü Yüksekova'da böyle çok fazla sosyal faaliyetler yok. Sürekli evdeyiz ve ders çalışmak bize yetmiyor. Burada çalışmaya başladığımız zaman pek bir şey bilmiyorduk. Ama öğretmenimizin katkısıyla hani makineleri kullanmayı öğrendik. Sonra ahşap üzerinde neler yapabileceğimizi, değişik değişik hani faaliyetlerde bulunduk. Ahşap atölyesini değişik şeylerde kullandık. Ve hani burası bir nevi bizim için hani yaratıcılığımızı geliştirmek için çok iyi bir şey oldu. Burada hem arkadaşlarımızla vakit geçirdik, biraz daha hani sosyalleştik. Çünkü nedense hani evde oturup televizyon izlemektense burada yeni şeyler üretmek bizim için daha katkılı hani. Ve yani derslerimizde de tabii ki de çok katkılı. Çünkü burada öğretmenimiz bize daha değişik şeyler öğretti. Yaptığımız şeylerle ilgili hayvanların doğasıyla ilgili şeyler anlatabilir mesela bazen. Ya da daha farklı şeyler anlattı. Burada ders başarımız da tabii ki yükseldi. Hani çünkü değişik etkinlikler yaptığımız, hani dediğimiz gibi değişik etkinlikler yapınca derslerimiz de yükselişe geçti. Yani bence çok katkılı bir yer. Keşke her okulda olabilseydi. Maalesef yok ama bizim okulumuzda olduğu için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Öğretmenimize de ve burayı yapan kişilere de çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğimizde hani kendimizi sanki bir sanayide, bir marangozdaymışız gibi hissediyoruz. Çünkü hani ahşapla hani elimiz o ahşaba değiyor. O makineyi biz çalıştırıyoruz, biz kullanıyoruz. Yani o ahşaba dokunmak bile bizim için çok değişik bir faaliyet. Hani keşke her zaman yapabilseydik ama küçük bir yer olduğu için diğer öğrencilerimiz de yapıyor ve yine de bizim için bir gün bile yetiyor. Çünkü çok değişik bir faaliyet dediğim gibi keşke her gün yapabilsek.
yapıyoruz. O yüzden tersinde duruyor. Sana.